Arkamda görmüş olduğunuz yapı Kıbrıs'ta bulunan Mavi Köşk. Gelin size bu gizemli evin hikayesini anlatayım. Köşkün sahibi Paolo Paulides. Kendisi İtalyan asıllı bir Rum. Kıbrıs'ta doğdu ve burada avukatlık yapıyordu. Tabi dışarıdan görünen bu. Aslında mafya avukatlığı yapan bir silah kaçakçısı. Köşkle ilgili en ilginç detaylardan biri hiçbir yerden görünmüyor. Ama köşkten dışarıya baktığınızda ise her yeri görebiliyorsunuz. Bunun da sebebi bir kaçak silah dağıtım noktası olduğu ve illegal işlerle uğraşan insanları barındırdığı için hiçbir yerden kolay kolay görünmüyor. Evin içinde bulunan çalışma odasının kapısı özel bir açılma sistemine sahip. Odanın perdeleri ses geçirmez özellikte ve yatağının başucunda bile tünellere açılan bir kapı var. Güvenlik için her şey düşünülmüş. İbadet ettiği odanın tüm duvarları aynadan oluşuyor. Böylece arkasından bir tehlike geldiğinde görebiliyormuş. Köşkün her odası farklı bir renkte düzenlenmiş. Köşkte kalan misafirler masalara oturacağı zaman odalarının rengindeki masalara oturuyormuş. Ayrıca köşkte süt banyosu havuzu bile var. Hatta anlatılanlara göre İtalyan oyuncu Sofia Loren bu evde kalmış, bu havuzda süt banyosu yapmış. En çok dikkatimi